Cumhuriyet Anadolu Lisesi olarak İngiltere Koordinatörlüğü'nde hazırlamış olduğumuz Equality, Diversity and Inclusion Student Ambassador Program isimli projemiz hibe almaya hak kazanmıştır. Bu projemiz İngiltere Koordinatörlüğü'nde 5 farklı Avrupa ülkesiyle hazırlanmıştır. Diğer ülkeler, Türkiye dışındaki diğer ülkeler Yunanistan, İspanya, Portekiz, Fransa. Cumhuriyet Anadolu Lisesi olarak biz de daha önce Sabancı Üniversitesi'nden almış olduğumuz toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimi bilgilerini de kullanarak projenin yazımına destek olduk. Ve 2 sene boyunca bu proje kapsamında eğitimlerimiz, aktivitelerimiz devam edecektir. Projemiz temelinde toplumsal cinsiyet eşitliği ve ayrımcılıkla ilgili eğitimleri içermektedir. Toplumsal cinsiyet eşitliği hepimizin bildiği gibi farklı cinsiyetlerin eşit oranda eşit haklara ulaşabilmelerini sağlamaktır. Bu bağlamda öğrencilerimiz ulusal ve uluslararası haklarının farkında olacaklar ve bu haklara nasıl erişebileceklerini de bileceklerdir. Bunun dışında ayrımcılık türleri ve ayrımcılıkla ilgili farkındalık sağlanacaktır. Bu bağlamda eğitimler verilecektir. Öğrencilerimiz ve birçoğumuz günlük hayatta farkında olmadan ayrımcılık içeren sözcükler kullanmaktayız. Hatta bazen bu davranışlarımıza da yansıyabilmektedir. Bunların verilen eğitimler ışığında öğrencilerimiz günlük hayatta kullandıkları ayrımcılık içeren sözcüklerin farkına varacaklar. Hatta davranışlarının farkına varacaklar ve bunları düzeltme yoluna gideceklerdir. Ayrıca yakın çevrelerine de gerekli farkındalık sağlayarak, onları bilgilendirerek toplumda da çarpan etkisi yaratacaklardır ve toplumsal bir bilinç oluşacaktır.